Evet. BPS 32 gramla şimdi yerdeki bekle. Bidona hazır olduğunda atabilirsin.
Hazırım.
At. Ne zaman hazırsan. Bak üst attın. Biraz bidonun alt tabanına sıfır nişan al. Evet. Tabandan nişan al ama. Evet. Vurdu gördük. Hemen gidelim bir. Tüfek pompalı Browning BPS model. Çok fazla bir tepme basıncı var ya, çok da ağır bir tüfek. 3 kilo 416 gram ve tabii ki biraz atışlarda hassasiyet istiyor. Çünkü ağırlığından dolayı. Evet, tam şuradan girdi. Kurşun şuraya geldi. Kurşun şuranın içinde. Şimdi eşsek onu buluruz. Burada zaten biz zaman zaman gelip bir de kurşunları topluyoruz. Eşip yeniden doluma veriyoruz onu.